Yeni istihdam paketi henüz e, görüşülmedi ama tartışmalara yol açtı. Şimdi bir teklif var. O teklifte yirmi beş yaş altı ve elli yaş üzeri kişilerin belirli süreli iş sözleşmelerindeki tüm sınırlamaların kaldırılarak yapılacağı maddesi tepkiyle karşılandı.
Kamuoyunda istihdam paketi olarak bilinen yasa teklifi meclise sunuldu. Kanun teklifine göre işverenlere bolca teşvikler, destekler var ama işçilerin payına, emekçilerin payına yine hak kayıpları ve güvencesizlik düştü.
Yeni istihdam paketi meclise sunuldu. Perşembe günü görüşülecek olan kanun teklifinde yer alan bir madde ise şimdiden tartışmaları başlattı. yirmi beş yaş altı ve elli yaş üzeri kişilerin belirli süreli iş sözleşmelerinde yer alan bütün koşullarının kaldırılacağı ortaya çıktı.
Belirli süreli iş sözleşmesi bir geçici işçilik modelidir ve tamamen istisnai bir çalıştırma biçimidir.
Pakette yer alan maddedeki değişikliğe göre koşullar ortadan kaldırıldığında belirli süreli sözleşme yapma şartları kolaylaştırılmış oluyor. Yani yirmi beş yaşın altında ya da elli yaşın üzerinde olan işçilerle yapılacak sözleşmelerde kanunun öngördüğü sınırlamalar aranmayacak.
yirmi beş yaş altı ve elli yaş üstü çalışanlar açısından ciddi hak kayıpları getirecektir. Belirli süreli iş sözleşmesinde kıdem tazminatı ve ihbar tazminatı yoktur. Belirli süreli iş sözleşmesinde e, iş güvencesi hükümleri uygulanamaz.